Hepsi arkadaşlar, ben Ömür Şapi'de. Emine ve İrem'le soru cevap yapacağım.
Ve Mustafa'da.
Ama arkadaşlar ben olmayacağım. Biz Mustafa'yla bunlarla oynayacağız.
Evet, hadi bakalım biz içeri geçelim. Sen başlıyoruz şimdi arkadaşlar, burada sorularımız var.
Evet.
Şimdi seçelim bakalım.
Bu arada arkadaşlar iyi bayramlar diliyorum.
İyi bayramlar diliyoruz ve burada şekerimiz var. Biz birer tane şeker atalım ağzımıza. Ben şu kahveliyi alayım.
Ben de çilekli alayım ya da ben de şunu alacağım.
Ben şöyle attım ve üstüne de suyumu içiyorum.
Bunun için de
Sorularımız var. Şimdi diyelim ki ben bir tane seçtim. Okudum.
onu ikimiz de cevaplayacağız.
Emine ile ikimiz cevaplayacağız. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. İlk Emine seçsin.
<laughs>
Ne çıktı?
Büyüyünce kanal açmayı düşünüyor musun? Evet, düşünüyorum.
Ben zaten şu anda kanalım var. Ama büyüyünce daha güzelleri gelecek.
Ben düşünüyorum, evet. Düşünüyorum.
Şimdi ben seçiyorum. Haydi bismillah. Geceliği mi seversin gündüz mü? Ben geceyi çok seviyorum.
Gece.
Çünkü arkadaşlar gece hava karanlık oluyor ve karanlıkta evin ışığını yakın ya da yakmayın. Televizyon açın. Çok güzel olur.
Hı hı. Ay yemedim.
Emine sıra sende. Bir daha susadım var ya.
Ben de susadım. Neyse, açıyorum ve ne çıkacak?
Arkadaşlar en işi var. Mustafa ile oynuyor. O yüzden ben istemem.
Kardeşin olsun ister misin? Hayır. Daha biriyle baş edemiyorum. İrem de benden biliyor zaten. Daha biriyle baş edemiyorum. İkisiyle nasıl baş edeceğim?
Arkadaşlar diyelim ki dışarı çıktınız. Anneniz diyor ki size ona da bak. Oyun oynarken ona da bakmak zorunda kalıyorsunuz. Peşinizden geliyor, onu yapıyor.
Kendimden biliyorum.
Yani kendiniz olsanız en azından, ben mesela bugün çok rahattım. Şeker toplamaya gittik. Rahat rahat gittim yani.
Ben kardeşim geldiği için gitmedim. Ay ben bir tane daha atacağım artık.
En sevdiğim elbiselerimiz. Arkadaşlar benim en sevdiğim elbisem bir üstümdeki var. Bir de bir tane eşofman takımım var. Batik diye geçiyor, mavili. Onu çok seviyorum.
Benim yeşil bir elbisem var. Bir de bunu çok seviyorum. Bir de yeşil elbisemi çok seviyorum.
Evet, şimdi sıra Emoş'ta.
Sen de mi attın ağzına?
Ama benimki şundan.
Büyüyünce ne iş yapacaksın?
Ben büyüyünce aslında arkadaşlar kuaför olmayı düşünüyorum. Çünkü makyaj yaparsam çok güzel yapıyorum. Arkadaşım geçen gün far paletini, rujunu, fondötenini falan getirmişti. Çok güzel bir makyaj yaptım. Yani çok güzel bir makyaj çıktı ortaya.
Ben de
Ben bence kuaför açardım çünkü en kolayı o.
Öğretmen.
En kolayı o.
Anaokulu öğretmeni.
Anaokulu öğretmeni olmak daha güzel ama arkadaşlar bir de şimdi bir şey var. Çoğu kişi anaokuluna falan göndermiyor çocuklarını. Çünkü hemencik birinci sınıfa başlatıyorlar ya da hemencik ikinci sınıfa başlatıyorlar. Böyle yani. O yüzden ona gerek duymuyorum. O yüzden kuaför çok güzel.
Bilmem.
Sıra bende değil mi?
Hı hı.
Şuraya koy. <laughs> Kaç senedir arkadaşsınız?
10.
Arkadaşlar 10 sene oldu tabii ki de.
Ama biz buna 9 diyelim.
Evet 9 sene oldu.
9 sene oldu.
9 sene aslında arkadaşlar ben 3 ay daha fazla önce doğdum ama biz 9 sene diyelim biz. Çünkü bir yaşında başladık biz arkadaş olmaya.
Dur kızım ben bir açayım da kafaları karışmasın.
Ha.
En sevdiğin kuzenin.
Arkadaşlar benim hangi kuzenim ki? Yani benim bir sürü kuzenim var. Arkadaşlar
İpek diyorum. İpek sana buradan selam gönderiyorum.
ben de Tuncay abi diyorum ve Tuncay abi sana da selamlarımı gönderiyorum. Tabii bütün kuzenlerimi seviyorum ama Tuncay abiyle Kenan abinin yeri bir başka.
Ben de İpek'i, bütün arkadaşlar, ay bütün kuzenlerimi seviyorum ama İpek bir ayrı güzel.
Arkadaşlar şuna da açıklık getireyim. Benim eniştem yani Eren'in babası hem de benim kuzenim oluyor. <laughs>
Hem ablasının kocası hem de kuzeni oluyor.
Evet. Şimdi sıra bende mi? Evet sıra bende.
Hı hı.
<laughs> Karıştırıp duruyoruz arkadaşlar. Büyüyünce kapanacak mısın? Tabii ki de evet.
Evet.
Arkadaşlar biz 2 sene sonra kapanabiliriz belki de. Böyle açık açık giyinemeyeceğiz yani.
Bence. <laughs> Evet, böyle falan giyinemeyeceğiz İrem gibi falan. Bakayım.
Ama evinizde kendiniz istediğiniz gibi gezebilirsiniz.
En sevdiğim bebek. Tabii kötü yazmışım ama.
Tabii ki de derin ve derin yani. Ben derini çok seviyorum. Başka da zaten bebek yok. <laughs> Bir tek derini seviyorum.
Derin aynen. Derin.
O da tam bebek sayılmaz artık 2 yaşına girdi. Ama bebek derseniz İlayda'yı bir tık seviyorum. İlayda'yı bir tık ama.
Ben hiç görmedim ama yine de seviyorum.
Hadi bakalım.
Olmayan şeyi sallıyor.
En sevdiğin arkadaşın?
İrem.
Tabii ki de Emine ve Eren tabii ki.
Eren evet.
Emineciğim al bakalım seç.
Ana hepsi bir araya girmiş.
Arkadaşlar geçen kırmızı kırmızı ojeler sürmüştüm ve hala parmağımda duruyorlar. <laughs> Saçma bir şey.
En sevdiğin ablam.
Sema abla, Senem abla, Büşra abla ve Safiye abla.
Tabii ki tabii ki de kendi ablam.
Ben hep herkesi seviyorum.
Ve Hasibe ablamı çok seviyorum.
Ben Büşra ablayı seviyorum, Senem ablamı seviyorum, Sema ablamı seviyorum.
İlk başta kendi ablam, sonra Songül ablam, en sonunda Hasibe ablam geliyor.
Bir de Safiye abla. Ben bir sürü kişi seviyorum.
Haydi bakalım biz alalım. En sevdiğin yemek? Tabii ki de ne biliyor musun?
Mantı ve pizza.
Mantı benim de. Mantı ve lahmacun.
Pizza ve mantı, pizza, bir de şey Adana falan işte.
Arkadaşlar lahmacunun bende apayrı bir yeri var. Neden? Çünkü ilk lahmacun yediğim zaman Emine'lerle parka gitmiştik. Ramazan'dı ve o gün yaptırmıştık.
Evet.
O gün bileklik falan almıştık. O gün çok iyiydi.
Evet ama nerede o bileklikler?
Gitti bir yere. Ama inşallah gene gitmeye başlayınca gene gelir.
Şöyle alayım. Hep iç içe girmişler ya. Böyle topla. İyi ki masa görünmüyor. <laughs> Çünkü masa çok kötü. Videonun sonunda gösteririz belki. Büyüyünce aynı evde yaşamayı düşünüyor musunuz?
Hem de nasıl düşünüyoruz? Villa almayı düşünüyoruz herhalde. Ondan sonra da Emine'yi falan.
Eren, ben, İrem, Mustafa.
Emine falan, Eren falan.
Seç. Ve hatta bir sürü şey falan alacağız.
Zaten arkadaşlar bir sürü yani bu kadar. Bu kadar kişiyiz. Zaten bir tek Emine'lerle çok iyiyiz anne. Nerelisiniz? Biz arkadaşlar Karadeniz'in Kastamonu'sundayız.
Ben de İç Anadolu'nun Aksaray.
Evet.
Ben seçeyim.
İkimizin de yöresinin çok güzel yemekleri var. Bizimkisi etli neydi? Etli ekmek. Eminelerinki de bir tane pideleri var bunların.
Tahinli pide.
Hı hı, o çok güzel. Bütün çık.
3 tane kaldı. Ben şu ortadakini alayım. Diğerlerini de atayım kutuya.
Şöyle kalemlik almıştık arkadaşlar. Onu kullandık.
Yaşın kaç? İlk yazdığımız.
Benimki 11.
10.
Emine'ninki 10.
İrem benden bir ay önce doğduğu için.
Ben ondan önce.
Çünkü ben Aralık'ta doğdum. Ay doğdum.
<laughs>
<laughs> Aralık'ta doğdum. O da bir ay önce doğduğu için o benden daha önce doğmuş.
Emine arkadaşlar doğasıya birisini dövmeye başlamış. <laughs>
Yok yok. İrem.
Herhalde çünkü dövdüm diyor.
Yok yok, onu yanlışlıkla söyledim.
En sevdiğin ünlü Ceren Yıldız ve Enes Batur.
Dila Kent.
Dila Kent'i ben de çok seviyorum. İlk başta Ceren Yıldız, sonra Dila Kent, ondan sonra Enes Batur, sonra da Cemre Solmaz geliyor.
Bir tane kaldı, onu da açtım ben. İleride bir hayvan almayı düşünüyor musun? Hı hı, köpek. İki tane hatta alacağım.
Köpek. Bir kız ve erkek alacağım ben.
Süs köpeklerinden. Süs köpeklerinden.
Süs köpekler evet. Böyle Fox Boy bilirsiniz Ezgi Gizem'in köpeği. Onun gibi.
Şimdi masayı gösterelim.
Hadi gelin. Gelin gelin gelin.
Çok düzenli.
Böyle arkadaşlar çekim yeri. Buraya telefonu sabitledim. Buraya da şey koydum. Buradayız. Burada da ayna var. Bence artık bu videonun
Sonuna gelelim. Eren sonuna gelsin bence.
Evet hadi bakalım Eren'in yanına gidelim.
Eren artık bu videomuzun
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.